Kadın bağırarak özel komutu verir ve köpeklerin çoğu koşuşarak oradan uzaklaşır. Ancak sadece bu küçük köpek yerinde kalır ve tepki vermez. Sahibinin yanına gelerek sakince durur. Köpeğin sakin ve soğukkanlı bir yapıya sahip olması sayesinde sahibi onu rehber köpek eğitim merkezine satar. Ancak eğitmen onun küçük olduğunu düşünür ve büyüyene kadar bakıcı bir aileye emanet eder. Köpek bakıcı ailenin evinde rahat ve huzurlu bir yıl geçirir. Büyük ve güçlü bir köpek haline gelir. Çok geçmeden onun eğitim merkezine teslim vakti gelir. Köpeği bu arabaya bindirerek tekrar eğitim merkezine yollarlar. Köpek hayatındaki ikinci büyük ayrılığı yaşar. Ancak daha eğitim merkezindeki ilk gününde kendini buraya çok yabancı hisseder. Çünkü verilen mamanın tadı berbattır ve köpek gün boyu bu hücrede kalır. Ertesi günkü eğitimde açlıktan ötürü çok yorgun hisseder. Tüm köpekler antrenman yaparken o yere tembelce oturur. Bunu gören eğitmen onunla duygusal bağ kurarak onu motive eder. Böylece köpek eğitime uyum sağlamaya başlar. Bir gün eğitmen ona yerinde kalması komutunu verir ve gider. Köpek saatlerce olduğu yerde durur. Tam bu anda eğitmen onu unuttuğunu fark eder. Onun hala komutunu uyguladığını görünce sadakatine hayran kalır.